Sözcü gazetesinin efsane yazarlarından Yılmaz Özdil yazılarına yeniden ara verdi. Geçtiğimiz günlerde kısa bir ara vermiş, daha sonra yazılarına yeniden dönmüştü. Ama bugün yazılarına 2 günlük bir ara daha verdi. Kendisi iki ayrı cerrahi operasyon geçirecekmiş. Köşesinden de bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Karantina şartlarında doktorumuzun önerisiyle maalesef cerrahi bir operasyona mecbur kaldık. Daha doğrusu aynı anda iki operasyon. Salgın nedeniyle hastanelerden uzak durmaya çalıştık ama ameliyatı anca bu kadar öteleyebildik. 2 gün affınızı rica ediyorum. Cuma günü buradayım yazdı. İki cerrahi operasyon geçirecek, ameliyat olacak olan Yılmaz Özdil'e acil şifalar diliyorum. Sizler de dualarınızı esirgemeyin. Kendisini en kısa zamanda tekrar aramızda görecek ve yazılarını hep birlikte okuyacak, severek de paylaşacağız.